Merhaba arkadaşlar, çarpanları ayırma ile ilgili sorumuz var. Bunu ne yapıyoruz arkadaşlar? Hemen bir bakalım. Bize verilenlerden verilmeyenleri bulmaya çalışacağız, değil mi? Şunu yapabilir miyim? Ben burada her iki tarafın şu şekilde karesini alsam ve bu 8'in de karesini alsam ve bunu yazsam şuraya. Normalde bu nedir? X A artı B'nin açılımıdır, değil mi? Bir formülümüz vardı. Onu yazalım mı şuraya önce? A artı B. Bunun açılımı nedir? İki tane A artı B'nin çarpımı da olabilir ya da nasıl oluyordu? Birincinin karesi artı birinci ile ikincinin çarpımının iki katı artı ikincinin karesi, değil mi? O zaman biz burada x artı 1 bölü x'in karesini bu şekilde açabiliriz. Bunu açarsak ne olur? Birincinin karesi yani x'in karesi ne olur? X kare artı birinci ile ikincinin çarpımının iki katı 2 çarpı x çarpı 1 bölü x, değil mi? Artı ikincinin karesi yani 1 bölü x'in karesi nedir? 1 bölü x kare der, değil mi? Eşittir nedir? 8'in karesi 64. Tamamdır. Evet. Buraya düzenlersek bakın burada nedir? X'ler sadeleşir, değil mi? 2'yi karşı tarafa atarız. X olarak geçer. Düzenlemiş halini yazarsak x kare artı ne kaldı burada? 1 bölü x kare kaldı. Onu yazalım. Eşittir nedir? 64 eksi 2 değil mi? 64 2 karşı tarafa attık. 64 eksi 2 eder. Evet. O zaman neymiş? X kare artı 1 bölü x'i tekrar yazalım şuraya. Artı 1 bölü x karemiz. Cevabımız neymiş? 62'ymiş. Evet, cevap bu.